Evet merhaba arkadaşlar, bugün yapıyoruz böyle yeni seri kaseti arkadaşlar, ne yapıyoruz bugün sizlerle tabii ki de FIFA Mobile'da şöyle gösterelim. FIFA Mobile'da e, dört tane paket açacağız yirmi binliklerden arkadaşlar. Kimin en yüksek oyuncusu yüksekse, yani diyelim onun en yüksek oyuncusu yetmiş altı, benim yetmiş yedi, buna tokat atacağım arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım, dört tane paket açmış olacağız. Buna da güzel bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım hemen.
İlk önce ücretsizden başlayalım.
Aynen ücretsizden başlayalım. Bunda tokat atma cezası var mı?
Var. Zaten bundan yüksek çıkar.
Tamam.
Hayır, en yüksek çıkan bir tane.
Tamam. Dur.
Yani bütün paketlerde değil.
bir, iki, üç.
altmış yedi.
Ah! Atacağım mı sen şimdi bana?
Hı hı, yok yok, en son.
En son kimin daha fazlaysa?
Aynen. Hayır, kimin daha fazlası değil. En son Allah ne oluyor lan?
Kim kimin daha iyi çıkmışsa?
Bir şeylere girdim, bekle.
Sen mal. <laughs> Bazı.
Heh, pazara giriyordum.
Yani en son kimin daha çok çıkarmışsa, daha iyi çıkarmışsa o.
Aynen, en son en yüksek çıkartan kazanır. Hadi.
Tamam hadi başlayalım.
Bas.
Hadi bu arkadaşlar, zengin değiliz, bunu FIFA Mobile verdi, o yüzden açıyoruz biz de.
Aynen.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi be.
Sıra sıra başlıyorum. Tak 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 tak.
Bekle.
bir
Birinciden yetmiş dört, altmış dört, yetmiş iki.
yetmiş
Aa, yetmiş beş çıktı sende.
yetmiş bir çıktı.
yetmiş sekiz.
Aa!
İşte bu.
Abi çok kötü çıktı paket.
<laughs> Bana hep altın çıktı bak.
Buradan bir elit çıksa şurada burnumla açacağım. Geriye dokunuyorsun. <laughs> Hadi. Heh.
Oldu. Bekle beni. Paketi aç.
Aç. Hadi bakalım ya, iyi çıksın. Sondan başlayalım bu sefer.
Hadi.
Bir.
Aa, baştan başladım.
Kupa çıktı.
Oo, Neuer!
Oo! Oo!
Neuer! Neuer! İşte bu! İşte bu!
Oğlum şuna bak.
Neuer! Manuel seksen dokuzluk Neuer!
Oo!
<laughs> İşte bu be!
Aç şunları oğlum, aç ya.
Aç!
Bunlar ne oğlum ya? Neuer çıktı oğlum. Oha.
Neuer! Manuel Neuer! Takımı güncelleştir dedim.
Oo. Ben de güncelleştirdim de. Oha abi.
Gel buraya gel. Çok sağlam yerleştireceğim. İşte bu.
Abi. Yavaş vur oğlum, seksen dokuz Neuer çıktı, yavaş vur.
Gel buraya. Gel buraya. Bir, iki, üç.
Ha. Abi Neuer çıktı.
<laughs> Aha.
Gir kaç para şu Neuer bak.
Neuer'e bakalım arkadaşlar.
Oo. Abi.
Sonra bir de size bir sürprizimiz daha vardı bu videoda.
Aynen.
Onu da göstereceğiz. Bir videoda iki tane en iyi oyuncular çıktı.
Şu an sadece Hasan'ın ekranına bağlandı.
Evet de araya tıklanmıyor.
Yok, bu arada kasıyor biraz. Ben de bakarım buna.
Oh, Manuel Neuer.
Abi Manuel Neuer çıktı.
Heh, arama. Neuer.
Abi kaç milyondur biliyor musun o?
Neuer. Elit. Kaleci. Zaten başka Neuer yok ama olsun. seksen dokuz.
Aha orada işte orada.
seksen dokuz. Hepsini seksen dokuz yapalım mı? Hadi bakalım.
Abi Neuer çıktı.
Manuel Neuer çıktı arkadaşlar.
yedi yüz bin gidiyor. yedi yüz bin, yedi yüz bin, altı yüz yirmi bin.
yedi yüz on sekiz. En az kaç çıkıyor? yedi yüz on sekiz. altı yüz yirmi.
Rahat beş yüz bin alıyorsun yani.
altı yüz yirmi. Aynen beş yüz binlik.
Rahat. Abi Hasan bak sondan başlayalım. Bana teşekkür etmen lazım burada. Yani abi çok iyiyiz ya.
İşte bu. Bak kalecim Manuel Neuer.
Orayı gösterme hemen.
Defansıma bakın. Fakat benim kalemde Tim Howard vardı zaten.
Oy. Howard sat bence.
Howard'ı satacağım. Neuer kalacak kalede arkadaşlar. Ben ya da beş yüz ya da beş yüz binle satabilirim bazen.
Evet arkadaşlar, şimdi size sürprizimizi gösterelim. Ben hemen ekranımı kapatayım.
Evet, şimdi size sürprizimiz geliyor arkadaşlar. Planlara giriyoruz. Etkinliklere giriyoruz. Ve arkadaşlar sizin için defans uzmanından hepsini bitirdim.
Ve hepsini bitirdi.
Atak uzmanından da hepsini bitirdim.
Ve
Ve otomatik doldurma diyorum ve doksan dokuzluk James Rodriguez'i alıyoruz ama M F bu.
doldurma diyoruz. James oluyoruz.
Biz şimdi bunu, evet, kim çıkacak?
O kim çıkacak ki?
Kim çıkacak? James Rodriguez çıktı.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bunu da tamamladık. Hemen M O O'ya çeviriyoruz. İki tane seçkin kupayı yaptım ben.
Ben alayım bunu da.
Al.
Aldık ve ve geliyor. Ödül al.
Ödülü al.
Paketi aç.
Paketi aç. Evet, sizin önünüzde basacağız.
Hadi bakalım.
Bas Mert.
İşte bu. Biz bütün her şeyi tamamladık arkadaşlar.
doksan dokuzluk James gösteremedim.
Tamam işte gördüler.
Rodriguez. Takımı güncelleştir dedim.
Güncelleşti. Arkadaşlar bunun denemesini şimdi mi yapalım?
Evet, şimdi denemesini yapalım. Ödülü al, bronz kupayı da alalım.
Ben hemen şöyle çıkalım.
Evet. Deneme yapalım.
Aynen deneme yapalım bunu.
Bir tane sez-, ne yapalım? Maç mı yapalım? Oo, bir sürü kupa geliyor.
Maç yapalım, takımı bir göster önce.
İlk önce takımı göstereyim buradan. Evet arkadaşlar, çok iyi oldu.
Hadi bakalım. Abi seksen dokuz ne oynar?
Bakın takımımda Giroud seksen sekiz, seksen iki, altı Dore var. Görüyorsunuz, kadro dışlarını da göstereyim. Full altın zaten neredeyse. Bir tane falan var.
Burası çok güzel.
Schneider. O yüz olmuş.
Aynen yüz olarak geliyor.
yüz James Rodriguez. doksan dokuz diyelim. doksan dokuz nokta doksan dokuzluk James Rodriguez.
yüz. <laughs> Saul, Sterling, William, Wilshere. Defansta da çok güzel defansı.
Bir de Schneider kadro dışı.
Yani Schneider kadro dışı, onu da bence satıp güzel bir oyuncu alabilirsiniz yani.
Aynen. Defansım müthiş.
Kayer, Inigo Martinez bu ligden bedava geliyordu. Siz de açık hemen alabilirsiniz.
Aynen.
Bu biz bu pointsleri de lig olarak bedava veriyordu. O yüzden onu alabilirsiniz.
E, FIFA'da bir sorun çıktı, anlamadık. Yapıyoruz maçları ama sürdür diyor. Bazen çıkıyor.
Aynen.
Sezonda da hiç oynuyorsun ama maçı sıfır sıfır kabul ediyor.
David Luiz var arkadaşlar. David Luiz, Inigo Martinez. Kayer, kalede de Neuer var arkadaşlar. Neuer çıktı.
Yedeklerde Filipe Luis, Milner, Danilo, Juanfran.
Arkadaşlar bu video, bu videoya en az şöyle güzel bir like atıyorsunuz arkadaşlar. Neuer, James Rodriguez. Yani buna like atılmaz mı abi?
Atak modu mu yapalım? Lig mi yapalım?
Atak modu yapalım bence.
Ne yapalım?
Atak modu yapalım.
Ya da canlı etkinliklerden ne yapalım?
Atak modu, atak modu yapalım.
Atak modundan. Rakiplere bakalım. Birisi benimle oynar. Bir maç sen at, bir maç ben atalım. Atayım ve videoyu bitirelim.
Tamam aynen oynadı.
Hangisini oynayayım? Şimdi en yüksek olanı oynayacağım.
altmış yedi oyna ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, oyna diyorum. Hemen. Evet, James'i hazırladık.
Çok süperiz biz ya. Abi bu nedir? James. Abi inanamıyorum hala. Arkadaşlar buna like atmazsanız ayıp edersiniz.
Şimdi hedef oyuncu oynuyorum ben bir de. Full James'e gelecek.
Aynen.
üç dört bir iki hedef oyuncu oynuyorum. Ciro'yla bir santra yapalım.
Ya James'e ver. Sa Santra ver. Git.
James oy.
Git köşelerden bayağı sarının sonuna kadar vur.
Şimdi James'e geliyor direkt zaten.
Aynen.
James, James, James.
Çok yavaş basıyorsun ya.
Oo, direkt. Luis Poli.
Aa, oha ya.
Kaçtı. <laughs> James. James. James.
James.
Çok vuruyor.
Aynen. Ya biraz da alışmamız lazım bence ya.
Hareketine bakalım. Oo.
Uy.
Yok şey yapıyor.
Buffon ne?
Açık şey. İmkan verdi.
<laughs> Buffon ne hareketi? <laughs>
Saul ah.
Sol, sol seksenlik değil mi? Arkadaşlar yani resmen Hasan'ın kadrosu şöyle üç milyon falan etmiş midir?
Bilmiyorum ki.
iki milyon etmiştir rahat hemen.
James ilk golünü atıyor mu? Aa, yine direkten döndük.
James kaça gidiyor? Bu satılabiliyor mu?
Satılır.
Hemen ona bakayım arkadaşlar Hasan oynarken.
James. James artık gol olsun bu ya. Hiç gol atamadık.
Arkadaşlar hep Hasan'a çıkıyor bunlar ama yine de iyi olsun.
Wilshere. Wilshere.
Bana hiçbir şey gelmiyor ya.
Wilshere.
Benim kadrom çok kötü. Yani güzel de.
<laughs>
Yani öyle çok iyi oyuncularım yok.
James içeri açtı. Giroud. Giroud vuramadı. Saul vurdu. Yine mi korner? James çıktı kafaya.
<clears throat>
Hadi artık bitir. Altı doğru vurdu, gol.
Abi ama seksen dokuz hala oyunun şokundayım biliyor musun?
Neuer. Evet, şimdi bakalım geçsinler, Neuer kurtarabilecek mi? Çık.
Neuer'e pas atsana abi, ne yapıyorsun?
James. Neuer'le gitmeye çalışıyor.
Aynen aynen.
<laughs> Bekle, James'le gol atmam lazım.
Neuer'i de deneyelim.
Onu da sen yap. James'le gol atamadık daha. James. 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 Lan oğlum hareket mi yaptın?
Oo, oo!
Oo! <laughs> James sevincini de görüyorsunuz.
Ayıp be.
Kaptan K yerle seviniyor. Golü izleyelim. Arda arda.
Yanlışlıkla yaptı bu arada. <laughs> Oo! Çekti kaleci uzandı ama olmadı.
<laughs> Çok malca bir gol ama bir de yakından görün gösterelim. Hop. Çok kötü bir gol.
Meo muydu o?
M O O.
Ha, Meo.
Evet, yine James.
Takıldı.
Oh, attı. Gökkuşağını yaptı, vurdu ve ikinci golünü attı. James yine seviniyor. doksan dokuz arkadaşlar, belki satıp ama ben satmayı çok
Bence satılmaz gibi geliyor bana.
istemiyorum. Satılıyor.
Yok, satılmıyor.
Willian ve gol satılıyor. doksan dokuz ile yüz arası ya. Satılıyor.
seksen ile yüz elli arası yap.
Var, James'in seksen altılık kartı var. Isco falan var.
Başka kart yok abi.
Evet arkadaşlar, dört iki bitti.
Neyse arkadaşlar, sonucu çok güzel oyuncular çıkardık biz yani.
Evet, sıra sende.
Sıra bende ise hadi bakalım ama
Kimle oynatalım seni de şöyle. elli altı, elli sekiz, elli sekiz, elli altı, elli sekiz, yetmiş altı, yetmiş. <laughs>
ya oğlum benim için sıkıntı yok. Ben herkesi yeneceğimi biliyorum. <clears throat> Sıkıntı yok arkadaşlar ama tabii kalecimizi emin ellere verdik. Forvetimiz de seksen sekiz, orta sahamız da yüz. Mükemmel. Şöyle hemen
Aa, onda da Gomez var, Benatia var, başka da kimse yok.
şurada, aa, bizim takım neymiş?
Hadi James'e ver.
Bak.
Sen santradan hep gol atıyorsun diyordun hakikaten. Hı.
Abi James engelli gibi vurma.
James vur.
Abi çok şey yapıyorlar. James Rodriguez. James Rodriguez gol.
Ve gol.
Ha, böyle atılır işte, arama.
<laughs>
İzleyelim tekrar. Çektirdi. Bir vurdu orada.
Arkadaşlar buna beğeni patlaması harbiden yani.
Aynen yani. Böyle vuracaksın sen yani sen. Ver geri. Giroud o da arkaya. Nerelere döndük lan böyle.
Oy. Aha, James.
James Rodriguez'e geldi. Gol. Yani Hasan sen oynamayı bilmiyorsun dostum.
Gidiyor. He, alışamadım.
Oyuncuların güzel ama oynamayı bilmiyorsun ya.
on sekiz numarayı vermişler bir de ya James'e. Böyle bir şey olamaz.
Yani buradan çakıyorum atıyorum hepsini yani.
Güzel.
Şu an James'e James yok.
Yürü. Gol.
Dur uzaktan kaldırıp vurmayı deneyeceğim.
Ben, ben de böyle yaptım.
Gelsin.
Olmaz ama buradan böyle bir koy. Ananı satayım direkt.
Direkten dön.
Abi çok ileri attırıyor ya. Topu çok ileri gidiyor böyle. Onu atacağım ama.
Aynen. Yok yok olmuyor.
James çok malsın ya.
<laughs> Abi Neuer çıktı, inanamadım ha. Biz yetmiş altılık yetmiş yedilik böyle
Aynen dedim ben de yetmiş altı yetmiş yedi falan çıkar anca.
kapışırız öyle dedik. yetmiş altı yetmiş yedi dedik.
Adam okkalı zaten bir tane çaktı.
Birer birer fark birer farkla falan yeriz de, yeneriz dedik.
Aynen.
Adama senin en fazla kaçtı? Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bizim. Neyse arkadaşlar burada bitirelim. Hasan'ın da depolama alanı dolmuş zaten.
Evet.
Ee, şimdi bizden bu kadar olsun. Çok güzel bir video oldu. Devamında istiyorsanız be beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Evet, bayağı bir beğeni patlaması istiyoruz.
Şimdilik bizden bu kadar. Aynen. Eğer bizim Instagram'larımızı takip etmiyorsanız abi birlerden falan çıktı şöyle.
Evet, videonun başında çıktı şöyle bir yerlerde.
Ee, takip edebilirsiniz.
Şöyle dur.
Şöyle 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 şu an şurada aynen.
Şurada veya şurada veya şurada.
Aynen aynen. Neyse. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye. <laughs>